CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Yenikapı'da gerçekleştirdiği 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında çarpıcı konuşmalara imza attı. Hepimiz bu göreve hazırız diyen İmamoğlu, dün başardık, bir kez daha başarırız. O gün gelmiştir ifadelerini kullandı. İmamoğlu'nun konuşması sonrası gazeteci İsmail Saymaz ve Fatih Altaylı'dan çarpıcı yorumlar geldi. 4 yıl sonra yapılması planlanan genel seçimler öncesi muhalefette adaylık yarışı şimdiden tartışma konuları arasında yer aldı. CHP'de Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş isimleri ön planda gösteriliyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel erken seçim tartışmalarını gündeme getirirken aday olmayacağını da belirtmişti. Özel, Yavaş ve İmamoğlu'nun adaylığı için yeşil ışık vermişti. İmamoğlu'nun açıklamasının ardından muhalif gazetecilerden tek tek yorumlar gelmeye başladı. İsmail Saymaz, Ekrem İmamoğlu bugün 29 Ekim konuşmasıyla Cumhurbaşkanı adaylığını fiilen ilan ettiği ifadelerini kullandı. Fatih Altaylı ise Ekrem Bey'in konuşmasında geleceğe dönük siyasi ağırlıklı vurgu ve mesajlar vardı. Bu da İmamoğlu'nun farklı bir hazırlık içinde olduğunu gösteriyor dedi. Gazeteci Altan Sancar da aynı şekilde öne sürdüğü bir paylaşımda yolculuğun ikinci aşaması başladı derken Şaban Sevinç'ten de benzer bir iddia geldi. Sevinç, Ekrem İmamoğlu Yenikapı'daki konuşmasıyla Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etti. Türkiye'deki değişim sürecini başlattı dedi.